Bugünkü konum, üzülerek ifade ediyorum ki ezeli ve ebedi dost olan iki köklü takımımız Galatasaray ve Fenerbahçe'nin alışılmış maç yorumu değil. Konu Fenerbahçe'nin Kadıköy'de Galatasaray'a 3-0 yenilerek lig liderliğini bırakması sonrası Başkan Ali Koç'un dikkatleri başka tarafa çekmek için polemik savaşlarına tetik çekmesidir. Bu artık Ali Koç'un alışa geldiğimiz tiryakiliği oldu. Ne zaman ki Galatasaray'ın gerisine düşüyor, hemen bir pundunu bulup beylik taktikle Galatasaray'ı kendi hatalarına alet etmeye başlıyor. Ya da Ütopya'ya varan varsayımların arkasına gizlenip Galatasaray'a yumruk sallıyor. Olmadı, daha önce yaptığı çıkışlar gibi bu defada Galatasaray Başkanı'nı televizyonlarda resmen kavgaya davet ediyor. Yer ve zamanı da Galatasaray Başkanı seçsin istiyor. Çok tuhaf bir kendini ispatlama şekli. Yani hiç yoktan durup dururken kadim dostuna meydan okuyup kendine düşman yaratıyor. Sonra da kalkıp bütün takımlara Fenerbahçe düşmanları diyor. Oysa savaşı çıkaran Fenerbahçe. Bu tarz yönetim için kötü bir örnek vardır. 3F'nin yaratıcısı Portekiz Kralı Antonio de Oliveira Salazar. Salazar diktatörlüğünü sürdürmek için F harfi ile başlayan 3 kelimeyi kullanır. Futbol, Fado, Fatima. Halkı bunlarla meşgul edip ülkeyi dilediği gibi yönetir. Futbol malum futbol. Fado bir halk oyunu olarak eğlence anlamında kullanılır. Fatima da dini vurgular. 1930'lardaki bu olay sonradan İspanya Kralı Franco'nun da üzerine mal edilerek Fatima yerine Fiesta kullanılır bu sefer. Yani 3F devam eder. Ali Koç da bunlardan biri. O da 3F'yi kullanır. Fenerbahçe'nin F'si, futbolun F'si, fesatın F'si. Oysa bilinen gerçek Fenerbahçe'nin 5 senedir Başkan Ali Koç'la başarısızlıklar zincirine dolanarak günden güne erimesidir. Ali Koç kendi kusurlarını örtmek için dostu Galatasaray'ı düşman ilan eder. Başkanı Dursun Özbek'i de TV'lerde hesaplaşmaya davet eder. Buna da <laughs> kargalar güler. Çünkü Türk futbolundaki kaosu çözecek formül asla bu değildir. Sahalarda galip gelemeyen Fenerbahçe, Ali Koç da Galatasaray Başkanı Dursun Özbek üzerinden prim yapmak istemektedir. Medyada da böyle kavgalardan medet uman, fikirden uzak, dalaşı seven bir takım ayakçılar vardır. Onlar da hart diye bu teklifi atlarlar ve iki güzide kulübün spor dışı kavgasını ekranlarına taşımak isterler. Bu futbol havarilerinden biri de teklife lapin gibi atlayan Ertem Şener'dir. Ali Koç'un kavga etmek için aradığı televizyonlar için Ertem Şener kendi televizyonunun kapılarını Ali Koç'a açtığını anında müjdelemiştir. Ancak <laughs> <laughs> Bu subutsuz, gereksiz ve Türk futbolunu kendi emelleri doğrultusunda kullanmaya kalkan Ali Koç'un hevesi Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in iki cümlelik açık ve net cevabıyla suya düşmüştür. Biz saha içinde kalmak istiyoruz. Polemiğe gelmeyiz diyen Başkan Özbek, büyük bir kulübün namı dünyaya yayılmış Galatasaray'ın neden büyükler sınıfında olduğunu tek cümleyle vurgulamıştır. Teşekkürler Galatasaray Başkanı Dursun Özbek. Her Galatasaraylı senin klas tavrını ve şampiyonluk yolunda 5. yıldıza koşmanı takdirle karşılamaktadır. Alkışlar senindir Sayın Dursun Başkan. Şimdi cevap bekleyen soru şudur. Neden Sayın Başkan Ali Koç böyle bir tartışmaya ihtiyaç duydu? Ali Koç Türk futbolunu konuşmak ve Türk futbolunu sağlam zeminlere oturtmak istiyorsa kendisine düşen görevleri anlatsaydı daha iyi olmaz mıydı? Neleri eksik yaptı, neleri yapamadı? Keşke onları söyleseydi. Bir rakip takımın başkanını televizyonlarda tartışmaya, ringe davet eder gibi etmek sadece kişisel kinini kamuoyu önünde kusma ortamı sağlamaktan başka bir şey değildir. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek ve kulüp yöneticilerinin eski açıklamalarını hatırlatan Ali Koç, bugün kamuoyu önünde yaşanan bu tiyatroyu ve arka planda yaşanan bilinmezleri açıklamak ve başta TFF kurulları ve spor medyası olmak üzere kadrolu yorumcular üzerinden yapılan algılar, sosyal medyada oluşturulan suni gündemler, itiraflar, algı operasyonları hepsi Galatasaray'ın eseridir demek istiyor. İnanılır gibi değil. Tencere dibin kara, seninki benden kara. Ali Koç'un az mı eli uzanır sağa sola? Yazıktır, ayıptır, günahtır. Bunlar Galatasaray'ın gerisinde kalışın çaresizliği içindeki abes ifadelerdir. TV'lerde taraftarı rahatlatmak için Galatasaray Başkanı ile tartışma arzusunun Türk futboluna hiçbir faydası yoktur. Sayın Ali Koç öylesine mütecaviz ki şöyle devam ediyor. Adalet, adil rekabet ve hak arayışı kisvesi altında yapılan tüm bu ahlak ve mantık dışı yaklaşım hali hazırda çok ciddi sıkıntıları olan Türk futboluna daha da zarar vermektedir. Vay vay vay. Küfür etseydin bari be Sayın Başkan. Devam ediyor Ali Koç. Toplumumuza ekilen nefret tohumları geri dönülmez izlere sebep olmaktadır. Buna bir son vermenin zamanı gelmiştir. Başkan Sayın Dursun Özbek, şahsınıza açık, net ve mertçe bir çağrı yapıyorum. Nasıl bir mertlikse bu.
Gerçekten adalet, adil rekabet ve hakkaniyet arayışınız varsa attığınız adımları savunduğunuz gibi Türk futbolunun marka değeri içinde kamuoyu önünde kim haklı kim haksız, kim doğruları söylüyor kim söylemiyor bilinsin istiyoruz. <laughs> Yani suçlu sizsiniz biz değil demeye getiriyor. Bize göre mesnetsiz, size göre gerçek olduğunu savunduğunuz tüm bu ağır iddialarınızı ispatlamakla mükellefsiniz. <laughs> Bunun için sizi istediğiniz kanalda, zaman ve mecrada istediğiniz kişilerle birlikte tartışmaya davet ediyorum. <laughs> Hayret edilici bir şey. Yazık. Yazık ki ne yazık. Ali Koç'un başlatmaya çalıştığı polemik savaşlarından duyduğum üzüntü sonsuzdur. Saygın bir camianın başkanı böyle tavır sergilemez. Bu iki güzide kulübümüz dost camialar mı yoksa birbirini yermek için punt kollayan düşman kardeşler mi? Asrı geçmiş acı tatlı rekabette her zaman incir çekirdeğini doldurmayan sebeplerden ya da bir tarafın derin kompleksinden kaynaklanan egemenlik duygusu, kendini ispat arayışları ne kadar gereksiz bir diyalog girişimidir. Anlamak mümkün değil. Bakın, ben size Ali Koç'un bu tavrını tek bir cümleyle özetleyeyim. Kadıköy'de Galatasaray'a 3-0 yenilen ve liderlikten düşerek 4 puanda geri kalan Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, taraftarını mutlu etmek için veya bu durumu gizlemek için Galatasaray Başkanı'na meydan okumak ihtiyacı hissetmiştir. Bu da olmayacak duaya amindir. Lafı uzatmaya gerek yok. Herkes her şeyi bilmektedir. Hiç kimse sütten çıkmış ak kaşık değildir. Süper Lig mücadelesinin saha dışına çekilmesinde hiçbir mana yoktur diyen Galatasaray Başkanı Dursun Özbek çok kibar bir şekilde bu ağız dalaşına son vermek için saha içinde kalmak istiyoruz diyerek Ali Koç'un davetini reddetmiştir. Çünkü bu polemikler yüzünden ülke kutuplaştı, ayrıştı. Can ciğer kuzu sarması olması gereken kulüpler birbirlerine ters bakar oldu. Herkes ağzına geleni söylemeye başladı. Ve belli oldu ki bundan sonra polemik artık fayda getirmez. İlgili kurumlar çareyi bulacak. TFF radikal tedbirler alacak. Zengine para cezası verilmez. Öder cezayı, polemiğe devam eder. Para cezası çare değil.
Cezalar caydırıcı olmalı. TFF köklü tedbirler almalı. Ölçüyü kaçıran yöneticilere tedbir koymalı. Uzun süreli uzaklaştırma vermeli. Tekrarında boykot süresini artırmalı. Reklam peşinde koşan yöneticilerin sahnede olmamak işlerine gelmez. Bu tür konuşanları susturun demiyorum asla. Susturulmaya karşıyım. Özgürlükten yanayım. İnsanlar düşüncelerini beyan etmeliler. Ancak şu da iyi biline ki şampiyonluk hedeftir, edepsizlik karakter. Var mıydı Fenerbahçe'de Şükrü Saraçoğlu, İsmet Ulu, Faruk Ilgaz? Galatasaray'da Suphi Batur, Alp Yalman, Ali Uras. Beşiktaş'ta Hakkı Yeten, Nuri Togay, Süleyman Seba zamanı böyle sokak tarzı ağız dalaşı. Bak ülkenin tepesine, gör futbolun halini. Yıllardır onu öyle demezler, peynir ekmek yemezler diye diye geçmedi mi günlerimiz? Ahlaken battık. Çare söylem değil, eylemdir. Sözlü çözüm ağız dalaşıdır. Çözemezsiniz. İki hasta sabahlara kadar tartışsa dertlerine çare bulamazlar. Ama doktor çareyi bulur. Tıp bulur. TFF de aynı konumdadır. Emir demiri keser, yasalar yolu çizer. TFF'nin harekete geçmesi lazımdır. Bu kafadakiler TV'ye çıksalar ne konuşacaklar ki? Kişisellik üzerinden kulüpler yara alacak. Bunlar boş işler. Medyada reyting uğruna bu durumu pompalayacak. Bakın bir acayip laf nerelere kadar gitti. Ali Koç Fenerbahçe'nin durumunu örtbas etmek için dikkatleri başka tarafa çekmek istiyor. Hepsi bu. O kadar. Diyelim ki Ali Koç haklı. Bir de onun penceresinden bakalım. TV'de Özbek'i ezdi geçti. Sonuç? <laughs> Komedi. Futbol düzelecek mi? Hayır. Şimdi benden bir teklif. Sayın Ali Koç TV'ye yalnız çıksın ve Fenerbahçe'de kendi döneminin hesabını versin. İşte 5 yıllık Ali Koç dönemi. Gelen oyuncu 139. Giden oyuncu 135. Gelen teknik direktör 10. Giden teknik direktör 9. Borç 6.6 milyar TL. Kadıköy'de 3 Galatasaray yenilgisi. Kazanılan kupa sayısı 0. Varsa bir hatam Ali Koç çıksın televizyona düzeltsin. Şimdi suç Dursun Özbek de mi? Bu profili gördükten sonra düşman Dursun Özbek mi? Ya da düşman kim? Bu süreçte Galatasaray'da 2 kupa var. Gerisi lafı güzaf. Başkan Ali Koç Dursun Özbek'le TV'lerde neyi tartışacak ki? Durum meydanda. TV'lerdeki polemik kimseye fayda getirmez. Ali Koç hata etti.
Başkan Dursun Özbek daveti reddederek doğru yaptı. Seviyeyi düşürmedi. 5 yıldır Ali Koç hezeyanları taraflı tarafsız herkese gak getirdi. İrfan Can'la başlayan salata olmalar, Mert Hakan üzerinden gösteri yapmalar, Bay Şuayip'i alıp Beşiktaş'a bulaşmalar, Fenerbahçe taraftarını hava alanına toplamalar, megafon alıp anons yapmalar, tribünden atlamalar. Nedir bunlar ya? Nedir bunlar? Fenerbahçe saygın camia. Kendinize hakim olun biraz. Futbol bu. Oynadınız mı, oynamadınız mı bilemem. Mahallede maç yaptınız mı, yapmadınız mı bilemem. Ama vurduğun top bazen direkten döner. Bazen de komşu senin sahanda gelir golleri üçler. Hele hele 959'dan öncesinin şampiyonluklarını gündeme getirmek balçıkla güneşi sıvamaya benzer. Fenerbahçe yıllardır şampiyon olamamasını örtbas etmek için mi bu tezgahlara yatıyor acaba? Yoksa formaya 5 yıldızı koymak için müflis tüccar hesabı eski defterleri mi karıştırıyorsun Ali Bey? Neyin peşindesin Allah aşkına? Vallahi diğer başkanların yanında koç gibisin. Pırıl pırıl delikanlısın. Bırak bu işleri de Fenerbahçe başkanlık koltuğuna otur. Çeneni kapa, çok çalış, şampiyonluk yaşa. Yoksa daha 10 senede başkanlık yapsan değil Jesus'u, İsa'yı da Musa'yı da getirsen şampiyonluk görmeden gideceksin Samandıra'dan. Sonuç. Ali Koç'un başlattığı bu polemik bu sezon sonunda başarının asla para gücü ve lafazanlıkla kazanılmayacağının göstergesi olacaktır. Hatta hatta ibreti olacak. Medyada ipini tutmadığın TV, gazete vesaire kalmamış olabilir. Ama senin gücün bu yıl Galatasaray'ın şampiyonluğunu engellemeye yetmez. Hodri meydan Ali Bey. Sana ezeli ebedi bir dost tavsiyem var. Senin büyüğünüm. Bu kadar da hakkım var. Sevilen de bir insansın. Yol yakınken gel, taktik değiştir. Bak Galatasaray Avrupa'nın en formda ikinci takımı olmuş. Böyle giderse bu sene Galatasaray 23. şampiyonluğunu da ele geçirir. 5. yıldız için geriye 2 kalır. Fenerbahçe ile aradaki şampiyonluk farkı da 4'e çıkar. Düelloya davet ettiğin Dursun Özbek'in takımı Galatasaray'da bu gidişle en çok 3 sene içinde 5. yıldızı da göğsüne takar. Vitesi de 5'e atar, sen yaya kalırsın. Hani gökyüzünden indirip formana 5 yıldız koydun ya, onu da sökerler alimallah çubukludan.
Hayal aleminde gezme. Aman dikkat. Eski başkanın Aziz Yıldırım'ın 20 yıllık başkanlık döneminde gördüğü bir dünya Galatasaray başarısından sonra sen de Galatasaray'ın 25. şampiyonluğuna ulaşıp 5. yıldızı göğsüne taktığını görür, başkanlar arasında tarihe geçersin. Fenerbahçe'de 25'i bulup 5. yıldızı harbiden hak edene kadar Galatasaray 30'u da bulur geçer. Muhterem Başkan Ali Koç, sen çanak tuttun, ben de bütün gerçekleri dile getirdim. Seni üzdüysem affola. Ama dost acı söylermiş. Bırak Galatasaray'la uğraşmayı. Özbek'i ringe davet etmeyi de bırak. İşine bak. Hiç olmazsa bu sene, olmazsa koltuktan gidene kadar hiç değilse bir sene şampiyonluk almaya bak. Bu hafta yine puan kaybedersen Dursun Özbek'i davet ettiğin ringe atacak havlu dahi bulamazsın. Dursun kardeşimin işi başından aşkın. Bir an evvel banka borçlarından kurtulmaya çalışıyor. Çünkü hedefi var. Önümüzdeki yıllarda Galatasaray'ın Avrupa'da yapacak çok işi, tekrar edecek çok şampiyonlukları var. Meşgul etme dostunu. İstersen gel birlikte çıkalım TV'ye. Ne dersin? Fenerbahçe TV de olur, hiç değişmez. Benim için şereftir. Dedem Tanburacı Osman Pehlivan'ın kurduğu saygın Fenerbahçe Kulübü'nün televizyonunda onun başkanıyla sohbet etmek. Büyük bir zevk alırım. Sevgilerimi sunuyorum Sayın Başkan Ali Koç. Polemiği kesiniz artık.